Sayın Başkanım maşallahınız var ya. Sabahın erkeninden.
Ne yapalım öyle bir...
Vallahi tebrik etmek lazım başkanım seni.
Ya estağfurullah.
Yani bak bu sabah gördüm seni burada halkın içinde görmek var ya güzel bir şey.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Başkanım dezenfektan vereyim.
Teşekkür ederim. Biz halkın içinden geliyoruz. Yani
Vallahi sabahın erkenden gördüm maşallahım var burada başkanım ya.
Siz neyseniz biz de oyuz.
Vallahi evet başkanım. Başkanım yumurtaya devam ediyoruz yine.
Patates
Bir şeyler yapacağız inşallah.
Hayırlı işler. Ne haber?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sizleri sormalı.
İyi şükür. Biz de iyiyiz. Var mı bir sıkıntı?
Yok çok şükür.
Allah iyilik versin. Hadi hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İyi, Allah daha iyi etsin. Sağlık sıhhat.
Çok şükür elhamdülillah.
Allah daha iyi etsin.
Evde oturayım oturayım dedim bir açayım hiç olmazsa biraz bir şeyler.
İyi. İyi, iyi yaptın, iyi yaptın. Dikkat edelim. Dikkat edelim.
Aynen öyle. Aynen yok eldivenlerim de vardı şimdi de.
Sağ ol, sağ ol.
Ama şimdi
Yok bir şey değil. Peki hayırlı işler. Ne haber? Nasılsın? İyi misin?
İyi yavrum sağ olasın.
Allah daha iyi etsin.
Sağ ol.
Var mı bir sıkıntı? Sağlığın sıhhatin iyi.
Sağ ol yavrum.
İyi, Allah daha iyi etsin. Bizden bir isteğin var mı?
Yok canım sağ ol.
Tamam. Allah Nasılsınız?
Sağ ol.
İyisiniz?
İyi almaya çalışıyorum babacığım.
Allah daha iyi etsin. Var mı bizden bir isteğiniz arzunuz?
Sağ ol.
Tamam.
Sağ ol.
Hadi bol kazançlar sizlere.
Sağ ol.
Nasıl bir sıkıntı yok inşallah.
Çok şükür bir sıkıntı yok.
İyi, Allah daha iyi etsin. Bizden bir isteğiniz var mı?
Sağlığınız iyi.
Evet 10 lira. Allah daha iyi etsin. Bol kazançlar hepinize.
Haydi soğan, patates abi. Bugün işçi bayramı bedava yaptık koş.
Hayırlı işler arkadaşlar.
Sağ olun efendim teşekkürler.
Bir sıkıntı yok inşallah.
Allah'a şükür bomba gibiyiz.
Allah daha iyi etsin.
Sağ olun, sağ olun.
Görüşmek üzere.
Haydi abi kampanya var bugün.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz? Sıkıntı yok inşallah.
Doldurun.
Yok çok şükür sağ olun.
Bizden bir isteğiniz?
Canınızın sağlığı teşekkür ediyorum.
Bol kazançlar hepinize. Hadi hayırlı işler arkadaşlar. Hayırlı işler arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz? Allah daha iyi etsin. Biz de iyiyiz. Cümlemize. Görüşmek üzere. Bol kazançlar. Hayırlı işler arkadaşlar. Hoş geldin. Sıkıntı yok inşallah.
İş yok da aşağı.
Hayırlı işler.
Sağ olun başkanım, hoş geldiniz.
Hayırlı işler.
Hoş geldiniz.
Ne haber, nasılsın? İyisin?
İyi başkanım vallahi çok şükür.
Allah daha iyi etsin.
Siz de iyisiniz.
Kapıda hiç şey yapamıyor herhalde.
Maalesef.
İyi. Nasıl?
Haftaya çıkacak haftaya.
İnşallah sağlığı sıhhati iyi.
İyi iyi başkanım vallahi çok
İyi Allah'a şükür hamdolsun.
İyi Allah daha iyi etsin.
sıkıntı yok.
İyi.
Sağ olun başkanım.
Var mı bizden bir isteğiniz?
Sağ ol başkanım Allah razı olsun.
Yok sağ ol.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz başkanım.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler nasılsınız? İyisiniz?
Sağ ol başkanım.
Allah daha iyi etsin. İnşallah bir sıkıntı yoktur biz de iyiyiz.
Elhamdülillah.
İyi Allah daha iyi etsin. Var mı bizden bir isteğiniz? Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Nasılsınız? Allah daha iyi etsin. Sağ olasın. İşler. Nasılsınız? İyisiniz? Allah daha iyi etsin. Hadi görüşmek üzere. Sağ olun.
İyi Allah Evet, Erfelek köy ürünleri geldi.
İyi Allah daha iyi etsin.
Evet, buyurun.
Sağ ol. Hayırlı işler.
Yok başkanım. Allah razı olsun.
Var mı bizden bir isteğiniz?
Canınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum. Hadi hayırlı işler.
Şey değil. Erfelek köy ürünleri geldi. Buyurun, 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 buyurun.
Ay maşallah, maşallah.
Evet, tatlı erik. Evet, buyurun.
Hayırlı işler.
3 kilo dedi.
Hayırlı işler, hayırlı işler.
3 kilo dedi.
Yiyelim hayırlı işler kardeşim. Arkadaşlar hayırlı işler. Ne haber, nasılsınız, iyisiniz?
Sağ ol başkanım, hoş geldin. Sağ ol.
Allah daha iyi etsin.
Allah razı olsun.
Bir sıkıntı yok inşallah.
Yok Allah aşkına.
Allah daha iyi etsin.